Yılın bitmesine 2 ay kaldı ve kışa girmemize 2 ay kaldı. Ve sıcak havalar hala devam ediyor. Sizce iklimler mi değişti?
İklimler değişti, evet.
Bence iklimler değişmedi. Her yüzyılda bir bu şekilde hava değişikliği olabilir. Eskiler bu aylarda kar yağıyordu. Ama tarihe baktığımızda her yüzyılda bir atmosferde bir değişiklik oluyor.
İklimler değişti. Eskiden ayaz, kış, soğuk çoğudu. Şimdi iklimler değişti. Çok değişti. Düşüncelerim bilmiyorum iyiye mi gidiyor, kötüye mi? Yani iklimler değişti.
İklimler değişmedi de devam ediyor yani. Bu şimdi bahara giriyoruz. Yaz kalmadı ki, havalar serinlemeye başladı.
Şimdi zaten Sivas'ımız kış memleketi.
Eskiden kışlar biz okula giderken ta diz boyuncaydı. Bayağı boyumuzu geçkindi. O sıradan dolayı kış bazen okullar kapanırdı. Yürüyüş yapamazdık. Kepçeler yoktu, çalışmıyordu. Ancak işte babalarımız önümüzden kürek açacak, eyle gideydik.
Eski Sivas değişti, iklimler değişti. Yani şu an kış mevsimi Sivas'a göre ama şimdi bahar mevsimi yaşıyoruz. Eskiden bayağı soğuk olurdu yani.
Çok değişildi. Çok, çok soğuktu. O seneler çok soğuktu. Şimdi öyle değil. Şimdi sıcak.
Böyle bir şey var. İklimsel olarak zaten Sivas kuraksal iklime sahip bir yapıda. Kışları uzun sürer, yazları kısa. Yazları da bir de sıcaktır. Yani nem oranı düşük, denizden uzak bir şeyde olduğu için iklim olarak kurak. Genelde kurak geçer. Ondan dolayı da bu küresel ısınma da, yani bu fabrikaların çoğalması, işte atıkların, kimyasal atıkların fazlalaşması da iklimdeki bu dengeyi biraz daha bozdu zaten. Bu buzulların erimesi, işte küresel ısınmanın şeylerine Sivas'ta ummadığımız havalarından karşılaşıyoruz. Mesela şu anda böyle bir iklimde biz burada oturamamamız lazım. Yağmurun şunda yağması lazım. Ama bakıyoruz kurak geçiyoruz. Bak çeşmelerde su yoktur. Nehirlerimiz kurudu. Yani bu sadece Sivas için demiyorum. Genelde Türkiye'de büyük bir kuraklık var. Sivas'ın bu ayları işte hani şeyle bir büyüklerimizden duyduğumuz bir şey vardır. Pastırma yazı dediğimiz bir olay vardır. İşte bu o aylar o aylardır. İnsanlar işte kışlık erzaklarını hazırlarlardı. Pastırmasından tut işte sucuğundan işte ne bileyim mantısından, hamur işlerinden. Bunlar yapılırdı. O zaman tabii böyle doğalgaz olayı yok, kömür olayı yok. Ne yapardı insanlar? Yakacak derdine düşerdi. Yani kışlık yakıtını da hazırlardı. Ondan sonra uzun bir süreç kış şeyi başlardı.
İklimler değişmiş olabilir. Neden?
Eskiden nasıldı?
Neden dersen
Yapılan barajlar, dikilen ağaçlar ve havadaki ozon tabakasının delinmesinden sıcaklıkların artmasına neden olabiliyor. Bu zamanlar bayağı kış oluyordu bizim çocukluk dönemimizde. En az 25-30 santim kar oluyordu Sivas'ta. Şimdi bayağı, bayağı derken çok büyük fark var. Etkenleri bunlar. Havaların ısınmasının nedenleri. Arabaların akaryakıt kullanması, atılan bombalar, daha neler neler. İnsanlığın barış içinde yaşamasını sağlamak önemli olan o.
Eskiden bu aylarda kar yağardı. Yarım metre kar yağardı. İklimler değişildi artık.
Tabii iklimler değişikliğinden bu havalar böyle oldu. Yani nasıl diyeyim sana? İnsanoğlu azdığı için bu iklimler de böyle değişti. Kış yaza döndü, yaz kışa döndü. Vallahi böyle giderse sonumuz karanlık.
Bunu Allah bilir filan da bir de yani zaten dünyada iklimler değişti yani filan.
Eskiden nasıldı?
Ya eskide şeydi, eskide kış gelince kış oluyordu, yaz gelince yaz oluyordu. Şimdi kuraklık geçiyor yani, iyi değil yani kurak geçmesi falan. Sular yok, bilmem neler şey olacak. Yani olan yine bize oluyor yani falan. Ama Allah'ın dediği olur, biz bir şey diyemeyiz yani falan.